Sönmezler Petrokimya Adana'da kurulmuş bir firmadır. Vazelin parafin, parafin emisyonu üreten bir firmadır. Ayrıyeten yurt dışından e, çeşitli kimya, kimyasal maddeleri ithal eden ve satışı yapan firmadır. Ayrıyeten İstanbul'da e, Sultan Gazi Habibler'de bin metrekare üzerine bir deposu vardır. İstanbul'a buradan dağıtım yapmaktadır. Bu sene ilk kez fuara katıldık ve fuarda da hiç e, ulaşamayacağımız firmalara burada ulaştık. Gayet güzel, verimli geçti. Fuarın birinci günü e, güzel hareketler oldu. Nice tanı, e, tanımadığımız firmalara, ulaşamadığımız firmalara burada birebir yüz yüze görüşerek tanışmış olduk. Firmamızı tanıtmış olduk. Gayet güzel geçti. İnşallah ikinci gün ve üçüncü günde verimli geçer. Teşekkür ederim.